Kızımın lazımlığını mı değiştirecektim? Ben torunumun altını değiştirmeyi hayal ettim, kızımın değil.
Ana.
Kaleli itlerinin yaptığını görmez gibi hala Murat itine kuyruk sallaysın. Bak ben kör değilim. Salak da değilim. Ama sen hem nankör hem salaksın. Ne istiyorsun ha? Abla gibi mi olmak istiyorsun? O zaman defol git. Tahir'i de ablanı nasıl yok ettiyse Murat iti de seni yok etsin. Ha? Ama o zaman senin lazımlığını dökmem bilesin. Al bunu. Ablanın lazımlığını dök. Dökerken de bir düşün. Ben ne fışkı yedim diye bir düşün.
Ne oldu?
Yok bir şey. Vedat dedin, gelecek dedin. Ses soluk yok. Sen konuştun mu bu adamla ne zaman gelecek? Nazar da evinin yolunu bulacaktı hani.
Karışma sen. Her şeyin zamanı var.
Bana dedin ya bir kızına sahip çıkamadın ötekine sahip çık diye. Benim dayanacak gücüm kalmadı bilesin.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Murat iti mi geldi gene? He? Bak konuş da karı, ne oldu ya? Nazar!
Geldi etti yok.
Daha niye ağlayasın o zaman?
Gelinlikle evinden uğurlayacağım. Çocuğunu kucağına aldığımda saçına kırmızı kurdele takacağım kızım. Şimdi içeride bebek. Ağzına kaşıkla veriyorum. Altından lazımlıkla alıyorum. Ne oldu diye soray mısın Cemil? Ne oldu diye soray mısın?
Hepsini ödeyecekler. Zamanı gelecek.
Ha. Tüm kaleleri tek tek öldürsen ne olur, sülaleyi kurutsan ne olur? Ha? Hiç. Kocam hiç.
Nereye?
Hastane.
İzin aldım demiştin.
He, bir arkadaşın nişanı varmış. Sıkışmışlar, telefon ettiler.
Geç içeri, benim canımı sıkma. Ben sana ne dedim?
Ama baba...
Ya başlatma babasından da anasından da. Telefon et, ben gelemiyorum de. Senden başka enayi bulsunlar. Geç içeri. Tövbe estağfurullah. Daha ne kadar sürecek bu?
Az kaldı, sabret. Çok kısa bir süre sonra üzerimdeki suçlamayı kaldıracaklar. Ben de gelip...
Ya beni oyalama. Bak zaten canım burnumda, beni oyalama.
Neredesin?
Evde.
Tamam, bekle, geliyorum. Yüz yüze konuşuruz. Hem böylece karımı da görmüş olurum. Tabii izninizle babacığım. Fısır fısır beni arıyor ama ben kendimi tehlikeye atıp kalkıp buraya geliyorum. Neden? Sevgili kayınpederim kendini kötü hissetmesin diye.
Ne zaman bitecek bu iş?
Az kaldı dedim ya. Bunları içeride konuşsak bir gören falan olacak.
Mercan, iyi gördüm seni. Bütün bu saçmalık bitsin. İyileşmen için elimden geleni yapacağım, sana söz veriyorum. Her şey çok güzel olacak. İyileşeceksin. İnan bana. İyileşeceksin. İnan. Nazar nerede?
Cezalı o.
Türkan Hanım. Merhaba. Nasılsınız? Bakın. Hepimiz çok zor günler geçiriyoruz. Ama az kaldı. Sizden ricam. Beni gördüğünüzü şimdilik kimseye söylemeyin. Şimdilik. Bu bizim küçük sırrımız olsun. Her ailenin sırları vardır. Ne de olsa biz de aileyiz, öyle değil mi? Mercan'ı iyi gördüm. Toparlamış. Doktor ne diyor?
Zaman değil, başka bir şey değil mi?
Zaman. İşte hepimizin ihtiyacı olan o.
Ya uzatma da söyle de nasıl olacak bu iş? Böyle geçelim.
Ne geldin sen? Sen hangi yüzle benim kapıma geldin?
İçeri geçelim.
Hangi yüzle geldin kapıma?
Ben Mercan'ı görmeye geldim.
Gördün işte. Gördüğünü beğendin mi peki?
Türkan Hanım.
Git buradan. Sen geldiğinden beri kimsenin işi gücü rast gitmiyor. Girdiğin yere pisliğini taşıyorsun.
Benim suçum ne?
Bana benim evimde bağıramazsın. Git buradan haydi.
Bence sen karışma. Kadın kavgasına giren erkek zararlı çıkar. Bırak kadınlar kozlarını paylaşsın. Zaten Nefes'in böyle bir derse ihtiyacı vardı.
Nefes!
Kız gir içeri. Yettiniz artık, yettiniz. Gir.
Mercan! İyi misin? Güçlü ol ne olur.
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor. Kızım git buradan. Çok mu görmek istiyorsun? Halini hatırını mı sormak istiyorsun? E gel, gel haydi. Gel, gel. Gel bakalım. Gel. Sor bakalım nasılsın Mercan de. Ama sana cevap veremez. Elini uzat. Haydi tokalaşın. Elini de kaldıramaz. Haydi şöyle bir sarılın, kucaklaşın da. Ama sana sarılamaz. Haydi şimdi yine sor. Haydi bir daha sor. Nasılsın de. Bin defa da sorsan bir şey değişmez. Öyle yaşını doldurmamış bir bebek gibi bakar durur. Sevineyim mi, üzüleyim mi anlayamaz.
Ama bak can acımayı. Ama benim canım acımıyor. Sen de bir anasın. Senin evladın böyle olsa ne yaparsın? Şimdi de kendine sor Nefes Hanım. Benim bunda payım nedir? Var mıydı? Yok muydu?
Sabır Cemil Bey, sabır. Hepsi tek tek ödeyecekler. Benden uzaklaştığın her yere, herkese bela götürüyorsun.
Şimdi de kendine sor Nefes Hanım. Benim bunda payım nedir?
Nefes. İşte tam olarak böyle. Yerle bir ettiğin hayatları görüp sonunda bana döneceksin karıcığım. Her şeye daha yeni başladık.
Sen odadayken Vedat geldi.
Vedat mı?
Ha. Murat İti'nin o attığı iftirayı halletmeden çıkamaymış ortaya. Bana bak. Sana şimdi ettiğim lafı yemeyip içmeyip Murat'a söylersen seni gebertirim. Duydun mu? Allah'ın izniyle ettikleri yanına kalmayacak hiçbiri.
Vedat iti gebermiş.
Ha bunun için odaya gidiyorsan hiç boşuna gitme. Ben senin nefes alışından bilirim ne fışkı yiyeceğini. Baban seni öldürür, öldürür. Dua et de Vedat'ın yaşadığını başkasından duymasınlar. Onu da senden bilir. Gerisini de Allah bilir.